Hepinize merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Crazy Craft iki nokta sıfırı sonunda oynuyoruz. Bak Haşmet'le yaptım mod paketine bakın. Biz test yaptık birazcık, o yüzden bura biraz dağınık. Lucky Block vardı. Bak bana bu çıktı.
Bunu vermem Ahmet. Ahmet bunu vermem. Bunu vermem.
Tamam tamam, sakin ol Sherlock. Kaç vuruyor?
Bak bakayım. Dayanıklılık dört yüz doksan iki.
Ana dur lan. Bir dakika, çok güzel şapka buldum ben.
Al bak bir.
Aa, gözükmüyor mu lan?
Al bak şuna bir. Geri ver.
King of the Sea. Ah.
Yapma, öldürürüm.
Adam Thor olmak, Thor olacak mısın lan süper kahraman olarak?
Ben doğuştan torum oğlum.
Oğlum yanıma bak, kedi uçuyor.
Lan nasıl oldu?
Bak envantere gir, orada bir tane iğne gibi bir şey var kalkanın yanında. Tıkla ona, oradan seçebiliyorsun.
Tamam. Ahmet ben nasıl oldum şu anda?
Şapka, aa ceket taktın lan. Ama şapkayı takacağım ben. Neyse bunlar böyle eşya aldıkça fazlalaşıyor. Aa dur, benim ses şey ayarım vardı, hızlıca onu da yapayım. Şimdi ne yapalım Şükrü?
Bir dakika.
Uzun zamandır video çekmiyorum, bir şey atıldı. Format. O yüzden sıkıntılıydı biraz. Nerede ya? Filtreler. Gürültü filtresi.
Hadi.
Da
Hadi lan ilerle. Öldürürüm seni.
gürültü bastırma. Oo sakin ol, sakin ol, sakin ol. Konuş bir.
Selam.
Tamam. Uh. Arkadaşlar şu an çok iyi hiçbir şey.
Marul Ahmet. Marul var marul.
Yiyebiliyor muyum arıyor? Gel ev yapacak bir yer bulak. Map'te bak yer var ha bir tane önde. Aa Medusa'nın evi o.
Edison kim oğlum?
Medusa taşa dönüştüren. Şahmaran diyeyim.
Şu Şah. Aa o mu?
Şahmaran'ın kardeşi.
Böyle yılan kafası var.
Evet, Şahmaran'ın kardeşi.
Böyle ben onu rüyamda görmüştüm bir ara. Benim bacağım taşa dönüşmüştü.
Sonra <laughs> niye bir de bacağın? Bak gel evine geldik.
O nasıl yok? Ayak. Neyse o kim ya? Onu öldürürüm var ya.
Oğlum elindeki asaya dikkat et, suratına bakma ölürsün vallahi. Heykel gibi kullanırım seni. Değil. Açıldı mı?
Emin misin?
Heh.
Burası oranın evinin olduğuna?
Evet. Aşağıdan giriliyor da. Bir tane şalter açıyor bunu.
Hani?
Aha açıldı. Gülüyor bak, gördün mü? Ay duydum. Sakın aşağı doğru bakarak git. Arkanda. Bakma suratına sakın.
Ananı.
Elektrik asanı kullan.
Bakmazsak vuruyor mu?
Hiçbir şey yapamaz diye biliyorum.
Nerede?
Önünde şu an. Tam ön, aşağı indi merdivenden. Geliyor. Sağ tıkla, sağ tıkla. Önünde şu an. Ö Aa yanıyor yanıyor ama ölmedi.
Vur vur kaç.
Vuramıyorum. Bana T P at. Bir de ben attırayım. Hah. Bak orada şu an. Bas bas, ben öldüm. Aa zırhını da kırıyor. Bas bas.
Ya ben ne yaptım?
Suratına baktım. Şu an dışarıdadır.
Bakmadım. Ya ben bunu sevmedim.
Bak bak öldürdükten sonra istediğimiz canlıyı öldürebiliyoruz ha.
Nasıl yani? Aşağı dönüşebiliyor muyuz?
Aha. Ama eşyası düşürmüyor. Sadece taşa dönüştürüyoruz ama ölüyor yani.
Bak onun, onun canı kadar.
Bilmiyorum. Sağ tıkla. Bakmadan.
Nerede ki oğlum, yok.
Benim arkamda F beşten bakabiliyorum ha.
Ha burada.
F beşten. Şu an şurada. F beşten bakıyorum ben. Arkan dönerek F beşe bas bence. Ters yürüyor lan. Baktığın yere mi basıyorsun? Ayaklarına bak Madison.
Evet.
Bak arkanda şu an. Ayaklarına bak. Arkası dönük. Sağ. Ya. Geber lan.
Ahmet çık, Ahmet çık oradan, çık çık. Ya Ahmet çık işte ya.
Al işte.
At tepe at çabuk çabuk.
Orada. Helal. Ha kafasını aldım. Öldün mü sen?
Verir misin kafasını?
Elimde. Bak herhangi bir canlıya saat basılı tutarsan taşa dönüşüyor.
Ver.
Bana yapma, bir kullanımlık ha.
Tek konu.
Evet. Dikkatli ol o yüzden.
Ha bu elimde mi tutuyorum ben bunu?
Hı hı. Sağ tıka basılı tutuyorsun. İstediğin kişi taşa dönüştürüyor. Bak beni yapma, tek kullanımlık dedim.
Ha boş ver gel sen, gel sana deneyim, bir şey olmaz ya.
Oğlum bir sürü yerde heykel gibi onları kırıp koyabiliyoruz ha eve.
Gel deneyeyim sen de.
Öf, zırhların hepsini kırıyor, onu söyleyeyim.
Zırhımız yok ki.
Yok zaten. <laughs> Kırdı benimkini.
Yapayım mı?
Yapma yapma. Ejderha buluruz. Bak şu at var, ona yap.
Alınma sen de dursun, al al. O at değil bir kere.
Deniz atı.
Dinozor o dinozor.
<laughs> Kramparyasın oğlum.
Drakarias.
Ya biz, şu, biz güzel bir biyom bulalım, oraya ev yapalım veya çalalım.
Drakarias. Drakarias.
Bak Gloria.
Gel gel bak. Bu seriyi sevmeye başladım çünkü çok güzel başladım.
Bak orada ejderha kemikleri var ha.
Ejderhayı da var ya.
Aa köy var, map'te gözüküyor.
Burada bir tane e, önümde bir tane yapı var benim. Gel. Haritada baktım.
Geliyorum. O yapıyı hatırlıyorsundur diye düşünüyorum.
Aa burada bir tane burada bir tane taş bir şey var. Bu ne?
Bu ne lan? İçine seni atalım. Uyu. Altında hiçbir şey yok. <clears throat> O yapıda ne olduğunu biliyorsun değil mi? Gitmiştik bir ara.
Hayır.
Taretler falan var. A K'li bu falan var. Oraya sonra gidelim.
Bura ora mı?
Aha. Aa, elma inekleri.
Ha yukarıda köy var.
Elma inekleri var.
Niye bunu öldürünce elma mı çıkıyor?
Elma çıkıyor. Altın elma.
Öldürmüyor lan bu.
Maşallah. Bir kilo şey çıktı lan. Altın elma inekleri falan var. Nerede buyurursan ölür.
Ya tamam başla gel gel köye gidelim.
Yak. Çok güzel lan. Sonunda becerdim ya. Kaç gündür uğraşıyorum.
Kaç gündür mü?
Ne zamandır uğraşıyorum biliyor musun?
Lucky Block buldum gel gel Lucky Block buldum.
Dikkatli ol. Nerede?
Önümde.
Uyuyup şey yapak mı? Her yerde yaratık var.
Tamam.
Oo oğlum. Hayalet mayalet geliyor.
Yatak yok yatak yok.
Burada da yok.
Var mı orada?
Nasıl ki oğlum? Fakir ya.
Ha. Afrika oğlum bura Afrika.
Allah doğru. Ama Afrika'da su yok bu kadar.
Kardeşim çok kaşınıyorsun ha.
Aa, yatak buldum. Bir tane.
Kaç tane?
Bir tane. Bir tane de bu ev var. Şey yok. Siz.
Ahtapot buldum lan.
Bu ne lan öyle?
Ben şu yukarı taraftaki evlere gidiyorum.
Aa, şurada bir tane ev buldum. Oğlum Rhino var lan.
Ha.
Şey var.
Oha bunlar ne bir sürü bir sürü kağıt var.
Ge- Gergedan var.
Ha, hayal sesi geldi.
Dikkatli ol. Orada bir tane uçuyor. Gördüm. Kapıda bak.
Evet benim burada benim burada benim burada.
Allah. Sen ondan korkuyorsun ama sende kılıç var oğlum. Aa, hayvanımız olsun mu evcil hayvan?
Gel lan tırrek.
Bak.
Olsun.
Dinozor.
Kimin evcil hayvanı senin mi?
Benim dinozorum. Gel, adı Kokoreç'miş. Kokoreç. Bu büyüyecek, zehirliyor falan etraftakileri. Ana kopur var lan burada. Bunları alsana.
Oha oğlum köylüye bak lan.
Gel.
Kale.
Neredesin?
Lan vuruyor o.
Ama bu şey.
Beni tepeleme bekle dur. Dur tepeleme.
Aa, peşimden geliyor. Ya da sen ölü kal. Ben uyumaya çalışayım. E, yaratık var. Lan nereye gitmeye çalışıyor bu ya? Lan. Gitme. Aa. Kim öldü? Nereye gitti benim tavuğum? Kokoreç. Ha burada. Gel. Kokoreç. Öldür şunu bakayım. Oha lan nasıl vurdu? <laughs> Gördün mü?
Öldürdüm.
Gel kokoreç.
Aa bir şey verdi lan. Ahmet bu ne? Central Spirit diye bir şey verdi.
Yavaşlatıyor büyük ihtimalle. Ya bizim yatak bulmamız lazım.
Atayım sana bir.
Bende var yatak. Oo, bununla zırh yapılıyor sanırım. Gel küçük küçük. Gel.
Bu mu öldürüyor hepsini?
Oğlum bu benim hayvanım. Dinozor bu. Kokoreç adı.
Oha gergedan var.
Sen gergedan onu diyorum. Oğlum ya yatak yok mu?
Bir tane daha var Ahmet gel.
Kokoreç. T P atıyorum.
Abi burada da ev var.
O gelir ya. Gel karpuz tohumu ye. Yedi lan. Mısır ye. Mısır yemiyorsun. Ne yapıyorsun lan? Karpuz tohumu yiyor. Lan.
Oğlum bu silah bana da hasar veriyor Ahmet.
Benim hayvanım. Benim de yanıyor oğlum. Kendine bakıyorsun çünkü. Oğlum bu ölecek ha benim hayvan. Aşağı atlıyor salak gibi ikide bir. O da yeme.
Ahmet.
Ha.
Bu bıçak bana da hasar veriyor ama.
Ya olmaz ya. Sen kendine bakar, yere bakarsan sana hasar verir. Baktığın yere yıldırım atıyor.
Ama ama bana yıldırım böyle koşarak geliyor sonra.
<laughs> Oha oğlum.
Al bir dene bak mesela al. Al.
Tamam bu kalsın burada da buna olmaz. Yok bir şey.
Ben şurayı işgal edeceğim Ahmet gel gidelim ya. İşgal edelim şurayı.
Şikal.
Bir şeye vurdu bana.
Aa pişmiş koyun eti gel ye. Yemiyor.
Oğlum bize bir yatak lazım lan. Uyumak istiyorum. Aa mısır verdi lan. Bu yapma bir yapma.
Ne oldu?
Kulaklarım ağrıdı.
Aa benim hayalet şeyi var. Bu ne? Ghostbuster token.
Oğlum ne yaptın?
Bu ne oğlum? Ahmet Ahmet Ahmet. Yabani kurt var.
Yabani kaç ondan. Agam vallahi hiç yatak yok.
Lan oğlum Ceylan da beni öldürdü.
Ceylan mı öldürdü? Aa bak benim gözden ışın atıyor benim yaratık.
Vallahi.
Aa! Cüceler kaldı. Cüceler saldırıyor.
Oha oha.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Benim kokoreç cücesi almadı. Hayır yanıyor. Yanıyor. Hayır. Hayır.
Yeter lan.
Yeter hayır.
Oo!
Kokoreçi öldürdüler. Oha dur sakin ol. Creeper'ları maxlıyorsun.
Onları onlar istedi.
Creeper'ları güçlendiriyorsun ha yıldırımla. Lan beni de öldüreceksin. Seni sevmiyor asa ya.
Çok sinirlendim Ahmet. Çok sinirlendim.
Seni Thor yapacağım ya. Thor olacaksın.
Oo! Ahmet gel ben buraya gireceğim.
Bana yatak lazım.
Ahmet ben buraya gireceğim.
Yapsan oraya yağmurla ben yatak bulacağım.
Abi bu it yine geldi ya. Lan it git.
Ya beni şey öldürdü. Zombi şey öldürdü ya. Adamı sen söyle. Dikkatli ol. Maxlanmış şey var. Bak bu.
Aa!
Hepsi öldü. Aa!
Ahmet iskelet golem var. İskelet.
Kaç. Kaç kaç. Ne oluyor? Köpek de öldü lan. Ya agam biz bir... Ya oğlum yatak bulmaya çalışalım lütfen. Bak bu Meksikalı.
Yatak bulamıyoruz işte sorun o.
Gel iyice bütün köylere evlere bakalım. Bak Meksikalı beni şey top beni Meksikalı iskelet kovalıyor.
Ne?
Bir tane yatak buradan buldum. Hiçbir yatak yok mu başka bu evde?
Yok yok.
Sabah olsun çalışalım madene falan gerek.
Ha. Ahmet yardım, Ahmet yardım.
Neredesin sen?
Meksikalılar vuruyor beni, Meksikalılar.
Sesin geliyor ama kendin yoksun. Geldim. Gebermiyor oğlum. Bir kolu bacağı her yeri kopmuş. Onu al istersen. Ya oğlum kokoreç öldü ya.
Ahmet bir şey deme. Kodlamayla yap. Kodla yap.
Ne yapayım?
Sabah.
Oluyor ki sabah zaten.
Sabah oluyor mu şu anda?
Evet de oğlum burada yataklı ev varmış sanırım. Yok. Ekmek çıktı lan. Tam köyü yağmalayıp buradan kaçalım. Lanetli buraya. Aa bir tane daha buldum.
E şu ama şuradaki alet,
Kokoreç. Hayır dolmadı ya.
aletlerin olduğu yer var ya, oradan a- bir şeyler toplamamız lazım.
Tamam ben şu an anda ejderha yeri buldum. Orayı da şey yapıyorum.
Hadi gel hadi.
Bir dakika. Şey arıyorum ben.
Aa Skyblock vardı, ona bakacaktık. Skyblock.
Aha yatak buldum. Köylü zıplıyordu üstünde.
Aa, Skyblock vardı, ona bakacaktık.
Ben buraları yağmalayıp geliyorum. Tamam nerede olduğunu anladım. Geliyorum o tarafa. Hayır öldüm.
Lan oğlum Şirin var lan burada. Şirin'de ne var?
Şirin baba.
Şirin baba. Şirin baba.
Sağa tıklasana bir şey yapıyor mu?
Oh.
Gerek.
Uhu.
<laughs> Oho, savaşıyor bir daha.
Ah.
Küçücük boyu var, türlü türlü huyu var. O bana da saldırıyor. Git lan buradan. Cüce mi öldürdü seni?
Hayır.
Ölmüyor lan, çok zor. Ne çıktı?
Aa taş heykeli geldi.
Dur koyma. Ya niye koydun? Neyse e, kazma yapalım. Gelişelim.
Burada tavuk çıktı oğlum, tavuk beni dövdü.
Lan tavuk. <laughs> Nasıl bir tavuk çıktı lan?
Tavuk da bana vuruyor. Tavuk vuruyor. Şaka yaptım lan.
La vuruyor olabilir. Bunun yumurtlamasını bekle. Çürük yumurta çıkarsa ondan kokoreçi canlandırabiliriz. Creeper var arkanda. Patla.
Atla şişe şişe vodka arabik haş haş.
<laughs> Oğlum sen ne kadar şeysin. Her şeye saldırıyor.
Umman hokka.
Öldür şunu öldür. Yıldırım çarp.
Al.
Oo, oh. Ben maden toplamaya gideceğim. Ama gel bir ev bulalım ilk baş. Eşyaları çok.
Tabii şu taretli yeri saldıracaktık.
Taretli yer çok zor oğlum. Oraya kahraman yaptıktan sonra geliriz. Bekle map'e bakıyorum ben. Ne var ki? Hiçbir şey de yok etrafta. Kendi evimizi yapalım.
Ha şurada bir tane daha skyblock var. Skyblock var gel.
Skyblock oğlum. Lucky Block'u. Oğlum on sekiz dakikadır hiçbir şey yapmadan geziniyoruz ya.
Şimdi hakkımı veriyorsun değil mi? Ne kadar çalıştım One Mod paketine.
Ahmet açtım ama hiçbir şey olmadı.
Tuzak falan olmasın. Çok şanslısın.
Bir şey de... Aa, kendi corn verdi bana.
Kon, kendi konumu. He of.
Aa, bal verdi. Bal içebiliyorum.
Bal mı?
Oh. Kendi corn diye bir şey verdi. Bal şişesi vardı ama.
Ah. Aa bak şurada bataklık var.
Allah şişe şişe. Bir tane yapı gibi bir şey gördüm. Ona gidiyorum. Gel.
Sen yapıya bak. Cadı evi var lan. Yapı gördüm map'ten. Bataklıkta bir yer var. Bu ne lan? Bataklıkta yağmur yağıyor. Ben şu cadının evine gidiyorum.
Ahmet.
Ana dev gibi lan, burayı çalalım.
Kadın evine mi?
Dev gibi.
Oo. Ahmet ben burada başka, başka bir şey buldum. Bambaşka bir şey buldum.
Oğlum villa gibi lan ev.
Aa o yabanilerden tekrar var. Ve mezarlık var.
Büyü, büyü, büyücü var cadının evinde.
Ahmet çabuk bana şundan çabuk.
Dur buraya kaydedeyim. Tamam.
Çabuk. Bak bu ne?
Aa. Öldür. Oo çekiç çıktı lan. Tor oldum. <laughs>
Bana, bana verir misin onu? Al bak ben buldum. Bana ver onu.
Tam yıldırım şeyini bana ver o zaman.
Al.
dokuz vuruyormuş ha iyi. Aa altın elma. Büyülü altın elma ineği. Altın elma ineklerini vur. Büyülü altın elma çıkıyor.
Oha harbiden lan.
Oha.
Ahmet.
Evet.
Ben vazge ben vazgeçtim. Ver benim şeyimi.
Al. Daha güzel. Ben buna vuramıyorum. Gel şu büyücünün evine gidelim.
Burası mı?
Bak ileride çatısı gözüküyor. Büyücüyü öldürelim. Eşyalarını falan kırarsak bize saldırır sonra.
Bu mu ev oğlum?
Gel bak burada burada bura bataklık.
Oha. Aa burada yaşayalım.
İşte ama büyücüyü öldürmemiz lazım. Eşya kırarsak saldırıyor. Bak bu. Hazır mısın?
Tek vuruşumda ölür bu ara. Öldüreyim mi?
Kaç canı var ki bunun?
Çık oradan çık oradan çık oradan çık oradan.
Ama evi yakma.
Bir. İki, söndürürüz. Çık oradan.
Söndür söndür. Bak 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 ilaç içiyor, ilaç içiyor. Oha! Saldır saldır.
Söndür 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 söndür. Oha öldü. Tamam biz ev bizim artık.
Vamos.
Aa bu ne ya? Bir şeyler çıktı. Müzik falan çıktı. Ölüm müziği.
A, su şişesi çıktı.
Tamam gel burada yaşıyoruz artık. Ya, yağmuru kapatabilir miyim?
A, zümrüt. Dursun.
Tamam mesela artık bura bizim ev. İstediğini yap. Şu boş eşyaları kır mesela.
İstediğimi yapacağım. Ya ev güzel bu arada, burada yaşanır.
Üst katı da var ha.
Nerede hani?
Oğlum dışarıdan gözüküyordur. Bir tarafta çıkabiliriz. Aa gel burada. Parkur gibi bir şey.
Nereden lan?
Aa gel burada burada. Çıkabiliyoruz böyle. Küçük odaya gel. Tırman şuradan. Çık yukarı. Ne kadar uzun bir merdiven bu. Aa burada büyük masası var.
Çıkamıyorum ki.
Bak.
Yeter artık abi, çık.
Burada büyü yapabiliyoruz.
Bu kadar mı?
Evet. Ama ev mi evdir kardeşim. Şimdi boş şeyleri kıralım.
Ya şu samanları kır abi.
Ben örümcek ağını kırıyorum. Sonra madene gidelim, gelişelim. Süper kahraman yaparız sonra da.
Çok hızlı geliştik bu ara.
Sen ne olmak istersin?
Bir şey deme. Bakacağız o zamana.
Hepsi var bu arada. Şimdi düşün. Aa burada bir tane daha şey var lan. Büyü eşyaları var. Şu yanmayan mumları öldür. Tamam mumların hepsini kır. Daha koyuyorum ben her şeyi. Yatağı al yatağı. Sandık doldu lan. Mesela oğlum şu bitkileri kır ya. Hepsini değil de bazılarını kır. Mantar ne oğlum?
İstersen ikinci videoya geçelim abi, çok uzun oldu.
Vallahi doğru söylüyorum. yirmi dört dakika olmuş. Neyse arkadaşlar gel bu videoyu bitiriyoruz burada.
Tamam yeterli.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu serinin devamını istiyorsanız daha çok like atın. Her türlü çekeceğim de çünkü. O yüzden her türlü like atın. Bay bay.